Icardi'de mesela. Şimdi Icardi'ye eleştiriler var. Doğru. Kilo ile alakalı durumlar var. Ağır bir sakat geçirdi. Yani şimdi bu şey gibi değil ki. PlayStation gibi değil ki. Başladığınız yerden devam edeceksiniz. Ağır bir sakatlık serüveni yaşadığı için, aylardır uzak olduğu için kilo olarak görüntüsü tartışmaya açık bir durum oluşturuyor. Ama Icardi bu işte yani. Icardi neden oyundan çıkmayacağını gösterdi. Oralarda olması, gol vuruşundaki temizlik, ayak kalitesi. Şimdi bazı oyuncular vardır. Ben bunu söylediğim zaman geçtiğimiz günlerde de mesela şey diyor insanlar. Ya Barış Alper daha erken girmeliydi. Evet, Barış Alper daha erken girmeliydi ama o da Okan Hoca'nın bir politik kararıydı. Yani on bir başlatmak istemedi bütün bu hadiselerden sonra. Icardi oynamak istiyor diye onunla başlatmak istedi. Ama ve sahada tuttu, gol katkısı aldı. Şimdi bu açıdan Icardi gol atamazsa zaten tenkit edilecek. Ama gol attığı müddetçe de sahada kalır. Yani gol atması beklenen oyuncu çünkü. En yakın gole dönük oyuncu. Kilosu vermek zorunda. Bu takımın birinci santraforu artık değil. Ben çift forvet oynatacağını düşünmüyorum. Öyle üç dört iki bir, üç dört bir ikiler falan şimdi henüz erken Şampiyonlar Ligi için. O göbeği, o ağırlığı bir an önce atmak zorunda. O da idmanlarla olacak. Şimdi o başka bir idman yapıyordu. Şimdi normal iyileştiği için artık başka bir idman yaptıracaklar ona yani. Icardi'nin kalitesinin hepimiz farkındayız. Ağırlaştığı için yaptığı idman şiddetleri daha düşüktü. Sakat dönüşü olduğu için şimdi belki de normal idmanlardan daha yüksek idmanlara geçecektir bu çerçevede. Ama işte gol vuruşu, sezgileri her zaman Mauro Icardi, yani İtalya Ligi Serie A santraforuyum dedirtiyor. Biraz daha hareketli olabilir mi? O da işte bu dönüşlerden sonra belli olacak yani. İdman temposunun yükselmesiyle beraber gerçek Icardi'yi göreceğimizi düşünüyorum. En azından Osimhen'in olmadığı denklemde veya son yarım saat oyuna girdiği açıdan performans olarak bunu bekliyorum.